Ah, Cevahir Beyler, çaylar hazır. Öf. Tamam artık asma suratını yeter. Üzme anneni. Cevo.
Hiç bana masum ayakları yapma Allah'ın aşkına ya. Bu işte babam ne kadar suçluysa sen de onun kadar suçlusun anne. Anladın mı?
Oğlum daha kaç kere söyleyeceğim ya. Ben nereden bilirim böyle gidip bir kansızlık yapacağını? Benim aklıma gelir mi gidip kendi oğlunun organını satacağı ya? Ben İstanbul'a ona bir ders vermeye geldim. Sonra da olanlar oldu. Cevo. Oğlum ben de bir anneyim. Ben böyle bir şeyi bilsem izin verir miyim? Hı? Cevo.
Anne ben ne bileyim, yemin ediyorum benim kafam almıyor artık. Hiçbir şeyden haberim yok.
Ya, oğlum. İyi şu çayını al bari.
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Ev sahibi olabilir.
Olsun anne, ne olmuş ev? Neymiş?
Ne olacak işte ihtarname. Ev sahibi yollamış.
Ulan nasıl yani, bu evden mi atacakmış bizi yani?
O baban olacak şerefsiz nerede?
Alo baba, neredesin?
Nerede olacağım lan? Beykoz'da Şehir Işığı pansiyondayım.
Böyle tutunanlar var. Ya ee...
Ha gel. Yaşa.
Abi sen tek başına bunca şeyi nasıl yiyeceksin?
Oğlum sana ne lan? Lokmamda gözüm mü var? İştah benim, para Ferhat Bey'inizin. Hadi. Allah Allah. Oh. Dur, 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 dur. Dur, gel bakayım buraya. Al bakayım sen bunları.
Al yavrum bunu. Bak bunu yıkacaksın, ütüleyeceksin. Yarın da bana getireceksin hadi.
Abi sen burayı beş yıldızlı otel zannettin herhalde. Öyle bir servisimiz yok.
Allah Allah. Oğlum saksıyı çalıştırsana lan biraz. Alacağım bunu, kuru temizlemeye götüreceksin. Ekstrayı da Ferhat Bey'inize yazacaksın.
Tamam abi, ver.
Aa yaşa. Çalıştır saksıyı, sen de sakalını alacaksın. Ben mi öğreteceğim lan bunları size? Allah Allah. Ne, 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 ne?
Ne? Ne? Vay be. Ulan Necmi. Biz sefalet çekelim. Beyefendi otel odalarında ziyafet çeksin. Bak, gör halimizi. Sen açtın bu işleri başıma. Bir an önce para bulup ödeyeceksin kiramı. Tamam?
Allah Allah, ben niye ödeyecekmişim lan kiranı?
Cevahir sokakta kalıp sürünmesin diye. Niye?
Kızım görmüyor musun halimi? Ya benim kendime hayrım yok. Otel odalarında yaşıyorum ben be.
Aa, kıyamam. Bunların parasını nereden bulduysan öyle bul, kiramı öde.
Vallahi çok şükür Allah'a benim bir kara gün dostum var.
Hı.
Yani iki tane karım var. İkisi de almadı beni evine. O bir arkadaşım bana böyle yardım ediyor. Çok şükür Allah'ıma.
<laughs> Ulan senin dostun olur mu be? Olsa da iki gün sonra sırtından bıçaklarsın. Kesin.
Ay yemin ediyorum adamda iştah iştah bırakmadın ki.
Üf, tamam neyse ne. Git karından al o zaman. Yeni işe başlamış. Bakkaldaki borcunu tak diye sildirdi. O lüks arabanın sahibi adamla galiba. Evet.
Ne diyorsun lan sen?
Ha, bütün mahalle konuşuyor. Ne yap et, öde kiramı. Afiyet olsun Necmi.